kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun 100 kişilik, 500 kişilik yemekleri yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yememizi yapmaya başlıyoruz. Tavuklarımızı doğrayarak işimize başlayalım. Tavuklarımızı kuşbaşı doğrayacağız. Tavuklar hesaplarken de kişi başı 160 gramdan hesaplayacağız. Tavuklarımız hazır. Sıra geldi diğer malzemeye. Soğanlarımızı çok ince doğrayacağız. Elinizde hangi biber varsa ondan doğrayabilirsiniz. Arkadaşlar bu yemekleri yaparken elimde o malzeme var, bu malzeme yok, çok fazla onlara takılmayın. Yani olan biber neyse onu katabilirsiniz. Bir tane de soyulmuş domates kullanacağız. Hemen domatesimizi bir soyalım. Sebzemiz hazır. Önce tavamızın içine şöyle yarım fincan bir sıvı yağ kullanıyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanın. Bu yemek yağı sever. Biraz yağlı yapmanız gerekiyor. Önce yağımız bir ısınsın. Arkadaşlar penceremizde yağımız ısınmaya başladı. Hemen tavukları atıyoruz. Arkadaşlar doğradığım tavukların içine şöyle 100 gram kadar da erili tavuk kattım. Yemeğimiz daha lezzetli olsun diye. Yüksek ateşte önce bunu iyice bir soteleyeceğiz. Geri yanacak. Tavuğa güzel bir lezzet verecek. Tavuklarımız güzelce bir karanız olacak. Ondan sonra yemeğimizi yapma işlemine başlayacağız. Arkadaşlar bugün bu tavuğu iyice kavurmamın sebebi şehriye kebabı olacak. Ee, her zaman ne yapıyoruz? Tavuğu suyunun içinde yapıyoruz. Tabii ki bugünkü yapacağımız tavu e, tavuk suyun içinde olmayacak. Lezzeti kendinde kalacak. Bugünkü kebabımız daha lezzet olacak. İşletme olsaydı suyunda yapardık. Ben evde en lezzetlisi nasıl yapılır? Bugün size onu göstereceğim. Yüksek ateşte biraz daha şöyle karamelize olsun. Şöyle gösterelim. Tavuğumuz iyice karamelize oldu. Ocağın en kısa dereceye getiriyorum. Tavuğu içine yağını süzdürerek bir alıyorum. Tavuğun hepsini aldık bunu bir kenara koyuyoruz. Böyle bakıyorum. Yeteri kadar yağ var hala. Hemen içine soğanımı döküyorum. Soğanlarımızı tavuğun yağında şöyle bir karamelize ederim. Hemen ocağımı orta ateşe aldım geri. Soğanımız iyice kavruldu. Soğanımız iyice kavruldu. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi sıra geldi. Katı yağını ilave etmeye. Daha önce de söylediğim gibi elinizde hangi yağ varsa ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı katı yağ. Tereyağı varsa tereyağı ilave edin. Daha lezzetli olur. Yağı ilave ettiğimiz gibi biberlerini atıyoruz içine. Biberleri de şöyle ortalama bir dakika kadar bir soteleyeceğim. Domatesini en son kullanacağım. Domatesi şimdi kullanmayacağım. Biberler de lezzeti bir çıksın. Domatesi en son su vereceğim anda kullanacağım arkadaşlar. Biberleri kavurduktan sonra şehriyesini atacağız. Yemek ne diyor? Bana hiçbir şey yapma. Ekmeğe ban ye diyor. O kadar güzel oldu. İçine 3 su bardağı arpa şehriye ilave ediyorum. Arkadaşlar arpa şehriyeniz ne kadar kaliteli olursa yemeğiniz o kadar kaliteli olur. Ee, elinizden geldiği kadar arpa şehriyeyi kaliteli kullanmaya çalışın. Yani burada bir paket arpa şehriye var. Hemen şöyle arpa şehriyeyi de bir karıştırıyoruz. Bunu çok fazla kavurmamıza gerek yok. Hafiften rengini atmaya başladığı gibi ne yapacağız? Diğer işleme geçeceğiz. Ev yemeği olacak. Bu tam bir Misafir ağırlama yemeği olacak. Şehriyemizden de çatır çatır sesler gelmeye başladı. Ne diyor? Salçamı ver artık diyor. Bundan salçayı çok fazla abartmayacağız. Sebebi de yemeğin rengini bozar. Buna salça katmamın en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar. Şimdi bunun içine atacağımız domatesler suyun içinde eriyip kaybolmayacak biberler aynı renginde aynı canlılığında olacak. Salça Bunların hepsini koruyacağım. Hemen domates atıyoruz. Domatesle beraber şöyle bir karıştıracağız. Salçayı her yere bir dağıtacağız arkadaşlar. Salçanın değmediği hiçbir yer kalmayacak. Salçayı da iyice bir karıştırdık. Ocağı biraz kısayım. Şehriyeyi yakmayalım. Videonun sonunda şehriye pilavı dibine nasıl yapışmaz onu göstereceğim. Onun da ufak bir detayı var. Gene de şehri pilavı dibine yapışır. Ufacık bir detayla onu da çözebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuz atarken tavukları da hesaplayın. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Karabiberi şöyle bir buçuk çay kaşığına çıkarttım. Bu yemeğe yakışır. Bir tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Şimdi sıra geldi bunun suyunu vermeye. Bunun içinde 3 su bardağı şehriye var. Yani 500 gram. Biz ne yapacağız buna? 6 su bardağı su vereceğiz. İçinde iki biberi domatesi hesapladığımız zaman beş buçuk su bardağı su vereceğiz. Yarım su bardağı suyunu düşüneceğiz. Beşinci bardak suyumuzu da verdik. Normalde bu 6 su bardağı su yer. içinde soğan ve domates bir çok fazla olduğundan dolayı beş buçuk su bardağı su veriyor. Arkadaşlar şu kaynamayı görmezsek su dibinde kalır buhar dönmez. Pilavımız istediğimiz gibi çıkmaz. Hemen bunun kapağını kapatıyoruz. Kapağını kapattık. En kısık dereceyi alıyoruz. Saatimizi 13 dakika ayarlıyoruz. 13 dakika buna bir daha dokunmayacağız. Anne. Arkadaşlar tam 13 dakika oldu. Şöyle bakın. Daha önce kontrol ettim. Şöyle yaptığımız zaman dibinde hiç su yok. Ee, size bahsetmiştim. Dedim ki arkadaşlar pilavı kapattığınız zaman dibinde yanma olur. O yanmayı önlemek için içine şöyle yarım çay bardağı bir sıcak su veriyoruz. Tavukları da üzerine döküyoruz. Tavuğun lezzeti bozulmasın diye hala karıştırıyorum. Altını kapatıyoruz arkadaşlar. Kapağı kapatıyoruz. Buna hiç dokunmuyoruz. Ortalama 7-8 dakika dinlendireceğiz. Hemen şu şehriyen tavuğumuzu gösterelim. Şöyle bakın arkadaşlar. E, yaparken ne demiştim? Dibine az bir su damlatın. Kesinlikle şehriyenizde yapışma olmaz diye görüyor musunuz? Dibinde bir tane yapışma yok arkadaşlar. Bu da işte çay bardağının yarısı kadar bir sıcak su verdiğimizden dolayı altını kapattıktan sonra. Şu yemekteki güzelliğe bakın arkadaşlar. Yemek ne diyor? Ye beni ye beni diyor. Hemen şöyle yemeğimizi bir sunalım. Şöyle bakın. Kesinlikle çok lezzetli bir yemek. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sayfamda bir mesutum üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet mutfağa yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici videoymuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet şer yapar. Siz isteyin biz yaparız. Afiyet olsun.